Bir de koruyucu aile modellerini tanıyalım. Akraba veya yakın çevre koruyucu aile modeli. Veli ya da vasi dışında kalan, kan bağı bulunan, akrabalar ya da çocuğun iletişim içinde olduğu veya tanıdığı, bakıcı, komşu gibi yakın çevresinde olan, tercih etmeleri halinde en az temel ana-baba eğitimleri kapsamında eğitim almış kişi ve ailelerin sağladığı bakımdır. Geçici koruyucu aile modeli. Acil koruma gereken ya da hakkında hizmet planı oluşturulmamış ve kuruluş bakımına yerleştirilmemiş ya da kendisi için planlanan hizmet modelinden çeşitli nedenlerle henüz yararlandırılmamış çocuklar için temel ana-baba eğitimleri ve koruyucu aile birinci ve ikinci kademe eğitimleri almış profesyonel kişi ve ailelerin sağladığı birkaç günle en fazla bir ay arasında değişen bakımdır. Süreli koruyucu aile modeli, öz ailesi yanına kısa sürede döndürülme imkanı bulunmayan ya da kalıcı olarak aile yanına yerleştirilemeyen çocuklara tercihen ana-baba eğitimleri ve koruyucu aile birinci kademe eğitimi almış kişi ve ailelerin sağladığı bakımdır. Uzmanlaşmış koruyucu aile modeli, özel zorlukları ve ihtiyaçları olan çocuklara yardımcı olabilecek lisans eğitimine sahip olan veya eşlerden biri en az ilköğretim düzeyinde olmak üzere temel ana-baba eğitimleri, koruyucu aile birinci ve ikinci kademe eğitimlerini almış kişi ve ailelerin sağladığı bakımdır.